Tekrar merhabalar arkadaşlar. Yeniden birlikteyiz. Daha önce 1, 2, 3. Reading parçalarını görmüştük. Bugün sıra 4'de. Reading biliyorsunuz çok önemli. İngilizcenin %70'i okuduğunu anlama becerisidir. Bu da sadece ve sadece reading ile yapılır. Bugün dördüncüsünü göreceğimiz reading parçasını yaklaşık 450-500 adet olduğunun bilgisini vermek isterim. Ayrıca bu reading parçalarını bitirip de tamamen anlayarak bitirip de herhangi bir sınav kazanamayan daha hiç olmamış diyor ve başlıyoruz arkadaşlar. Hi, my name is Emir Joka. Benim adım Emir Joka diyor. Merhaba diyor. I am an elementary school student. Ben ilkokul öğrencisiyim diyor. I go to Roosevelt Elementary School in New Jersey. Ben New Jersey'de Roosevelt İlkokulu'nda gidiyorum. But now, fakat şimdi I'm here on vacation. Fakat ben şimdi burada tatildeyim diyor. Demek ki tatile bir yere gitmiş. My school is located in the city of Garfield. Benim okulum Garfield şehrinde konumlanmıştır. Garfield şehrinde bulunmaktadır diyor New Jersey'de. It has a beautiful yard, a big gym and auditorium. Ve okulun güzel büyük bir avlusu, bahçesi, büyük bir spor salonu ve çok amaçlı toplantı odası var diyor, konferans salonu. I love my school's music room. Ben okulumun müzik odasını seviyorum diyor. My school has many after school clubs. Okulum birçok okul sonrası kulübe sahiptir diyor. Okul sonrası kulüplerimiz vardır diyor. I am in the soccer club. Ben futbol kulübündeyim. We practice two times a week. Haftada iki kez pratik yapıyoruz diyor. Yani idman gibi çalışmalarda bulunuyorlar. I am in the fourth grade. Ben dördüncü sınıftayım diyor. Ve dördüncü reading parçamızı da bitiriyoruz. Abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Olmayanlar olmayı unutmasınlar lütfen.